Merhaba arkadaşlar, bugün
Arkadaşlar bugün tabletimden oyunlar var oynayacağız.
çekelim ben. Yine kayıtlıyor musun? Kayıtlayabiliyor musun?
Şimdi sizlerle ne oynayacağım?
Yine kayıtlayabiliyor musun?
Ne?
Kayıtlayabiliyor musun?
Bilmiyorum.
Videolara.
Şimdi arkadaşlar bugün PES oynayacağım.
Yine göstereyim.
Sizlerle. Ben de buraya yapıyorum.
Güney Kralı takip etmeyi unutmayın.
Kanalım ismi Güney Kral. İşte videolarımı görseniz beğenin. 200 bin olmamıza çok az kaldı.
Hayır, 1 milyon olacağız yakında.
1 milyon olacak. Çekiyor mu?
Çekelim oğlum. Bu maçı çok sever Güney.
En sevdiğim oyunlardan biri PES.
Arkadaşlar ben de evcilik
Messi, Ankara'da Messi görüyorsunuz.
Arkadaşlar annemin telefonu
Hadi düzgün çek. Altıda çek ha.
çekiyorum işte, yalan söylemiyorum vallahi. Ay Güney uzaktan göster ama yakın oluyor. Tam öyle tut.
Görüyor musun takipçiler?
Görüyorum. Ama kayıtlayacaksın değil mi?
Hı hı. Paylaşacağım videoyu izleyin.
Ay.
Yarın saat kaçta çıkaracağım? Yarın sabah 12'de çıkıyor videomuz.
Yine şimdi çıkart. Takipler ne yapmış şimdi çıkart diyor.
Arkadaşlar takipçiler bugün mü çıkaralım yarın mı?
Yine ne yapmışlar biliyor musun?
Bakın gelin bir.
Aa, dur, en sevdiğim yerler.
Şimdi bak Türkiye seçiyoruz arkadaşlar.
Türkiye seç, Türkiye.
Tıkladım. Türkiye. Kimi seçiyorum? Türkiye geri döndü. Maçları izlediyseniz. Galiba geri.
Türkiye nerede oğlum? Türkiye, Türkiye.
Şimdi Almanya ile İngiltere ile yapacağız.
Türkiye nerede?
Gel bak biz Türkiye'yiz. Görüyor musun takip?
Gelin kankiler.
Bakın kartımız böyle. Mert var kalemiz.
Çok güzel. Yine tabletin Samsung değil mi yine?
Ya bu tut şöyle. Tut.
Türkiye.
Türkiye İngiltere gördüğünüz gibi.
Çekiyorum oğlum bir uzaktan tut.
Bakayım. Başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kenan Yıldız, Barış. Barış kafayı yapamadı. İngiltere hızlı başladı oyuna. Biz yerlerinde ama bizde Arda'mız var.
Yine
Aa, direkt. Dur.
yüzüme dön. Yine takipçiler ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Yine bizim için bir tane daha video çekebilir mi?
Tamam çekeceğim yani.
Ne yazmışlar biliyor musun? Bu
Yaprak gel şunu çek ya.
arkadaşlar göster. Bu kim?
Bilmiyorum.
Bilmez, ismini bir altlarda yazsaydı şuraya da. Çekelim oğlum.
Şimdi şöyle ters çekiyorum. Düz yap şunu.
Tam böyle oldu.
Bakayım. Tamam.
Arkadaşlar güzel oynuyorum. Yani.
Güzel dikte.
Ne?
Barış'tan kafa.
Arkadaşlar çok güzel oynuyor Güney. Güney hangisisin sen, elinde bir göstersem.
Ben iyi oynuyorum. Beyazım. Top Arda Güler var bizde.
<laughs> Çok biraz. Arkadaşlar bu tableti karne hediyesi olarak aldık. Yine takipçileri ne yazmış biliyor musun? Yarın.
Arkadaşlar kaç bin like bekliyorsunuz?
Atan yine arkadaşlar ne yapmış biliyor musun? Bir de evi gezdir ya, diyor yarın. Yapar mıyız?
Gol!
Yine
Barış Alper Yılmaz ama şunu çek. Barış. Barış Alper Yılmaz. Gol izle golü.
İzliyor izliyor herkes.
Kim çağırdı? Kim çağırdı ya?
Atan çağırdı. Oo şeye bak, salıncağa bak.
Oh, ne her şeyim var kızım evde.
Keyif senin keyfin valla.
Ben sizin gibi fakir değilim. Sen param var ama yok demiyorum.
Ne güzel örtün varsa bu ne almışsın?
Bunu ben almadım.
Çekelim uzaktan işte. De uzaktan daha güzel oluyor valla.
Açık renk ya.
Koltukların, hadi koltukları güzel mi?
Arkadaşlar yine şu an durum kaç?
Ne?
Yeni aldım.
Siz mi attınız?
Ha, biz attık.
Ha tamam unutmayın. Bak şöyle arkadaşlar göstereyim.
Kenan, şimdi Kenan Yıldız.
Arkadaşlar bakın şunları.
Ama yamuk çekme.
Sonra şey yapıyorum. Nurcan şeyleri var. Köpükleri var ya.
Evet.
Köpüklerini çıkaracağım. Bak, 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 bak. Ama köpüğü vardı. Çıkarmayacağım.
Çekiyorum.
Şöyle yap telefonu düz yap.
Ya tamam ya oldu düz düz aynı şekilde aynı.
Kaça getirdin?
Böyle oyna daha güzel çıkıyor. Şöyle yan
Arda'dan güzel bir kafa.
Yine elim yoruldu.
Çek.
Git.
Her şey kışta
Anne ben de geliyorum.
Hayır.
Yine telefon koymacını şey.
Telefon koymacıyı getir. Getirme.
Arkadaşlar bakın ne kadar iyiler beyazlar. Türkiye bakın Türkiye Türkiye Türkiye. Yine yoruldum.
Hı hı.
Ya bak çekmem bak kapatırım bir.
Hadi.
Tam da sonra da at.
Hayır. Maç maç.
Çekmiyor. Bak bir yere kadar kapatırım.
Ya bak takipçilerimiz beğenmez yani 1 milyon olamayız bak ayağıma.
Arkadaşlar çok güzel oynuyor. Çok güzel. Atan çeksin.
Ne?
Bir bana Ama da bana kanal yükleyeceğim tamam mı?
Atan! Atan! Atan!
Bir gel.
Video aç. Gel gel takipçilerimize bir şey söyle. Yok. Sen Atan seni bir de
Benim kanalımı açacaksın değil mi? Bana kanal açacak mı?
Açayım.
Atanı?
İki tane kanal aç. Atan'a ne? Gol yedik.
Ya.
Bunu Mert
Arkadaşlar ev yine ne demiş biliyor musun?
Daha yorumları okumadık.
Ne yazmış arkadaşlar biliyor musun? Yarın bizim için bir sürü iki tane buz yiyebilir misin diyor.
Yiyorum.
Çekelim mi?
Tamam.
Çekelim. Ama ikimizi birden.
Uzun videomuz arkadaşlar görürsünüz. YouTube yayınlanacak, izlemeyi unutmayın. Saat 12'de yayınlanıyor. Gol yedik.
Bunların şarkıları mı?
Başladı dikerek.
Kardeşler. İkiz kardeşler.
Gel. İkiz kardeşler. İkiz kardeşler.
Kanalın ismi Güney Kral. Değiştireceğim yakında size de.
Arkadaşlar aslında ben de kanal çektik. Yine açamadık. İkinci video çekersek açabilir değil mi Güney?
Tamam. Açacağım.
Çok olacak, aferin.
Arkadaşlar bir bir durum ya. Ne yapacağız ya?
Güney'i de göster. Güney arkadaşlarını bir el salla.
Arkadaşlar ben salı günleri video çekmeyeceğim. Normalde bu salı video çekecektim. Ama kısmet olmadı, karateye gidiyorum.
Güney ya yoruldum.
Kısmet. Salı günleri çekemeyeceğim arkadaşlar.
Yine yoruldum ama.
Dur dur abi.
Sonra Roblox oynayacağım ben.
Tamam.
Sen çekeceksin, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı Güney?
Tamam. Bir tane daha videomuzu arkadaşlar ayrı unutmayın.
Güney bu maç bittikten sonra ben de Roblox oynayacağım arkadaşlar için, tamam mı?
Beni oynayın.
Yok. Çekmiyorum.
Çekme çek.
Tamam. Bak bir dakika söylemedi bitecek.
Ya yaprak dur dur.
1 1
Dakika dur. Gol bir atalım tamam mı? Ya bir yenileceğiz. Gol atalım.
3 2 1 1 1 1 1 1 1.
Ya gol atalım. Babama söyleyeceğim.
Tamam kapat.
Ya kapama.
Dün bak ses kardeş.
Ya kapama.
Kapattım, ne güzel yazık. Şaka şaka, hiç kapatır mıyım? Ama elim yoruldu gerçekten.
Taş. Valla.
Evet. Yalan söylemiyorum. Hadi lütfen.
Tamam maç bitti beraber. İkinci yarısını oynayamayacağım. Yaprağın eli yorulmuş.
Sıra arkadaşlar ben de.
Ya şu bayrakları göster. Bakın burada Türk bayrağı, burada İngiltere bayrağı. Puh.
Yine bir de arkadaşlar için Roblox oynayayım mı? Hadi lütfen.
Arkadaşlar için Roblox oynayacağız.
Yok ben için.
Tamam. Arkadaşlar bir tane daha videomuz var.
Al kamerayı.
Al sen geç tablet başına.
Kamerayı. Dur, dur oğlum. Bana telefonu bana ver.
Tamam, al sen de.
Yine düzgün tut.
Arkadaşlar hemen başlıyor.
Tamam mı? Video durdurdun değil mi? Durdur video.
Hayır devam et.
Öyle olursa. İki video oluyor öyle yaparsak.
Ha, videoyu dur.
Roblox. Arkadaşlar bakın Roblox çok.
Bu da Roblox. O da bugünlerden ne?
Değil mi bak şöyle. Salı.
Bakın arkadaşlar takım arkadaşlarım şu ev.
Şu güney, şu güney. Bak bak. Ay ne oldu? Ay bu ne oldu?
Bakın şu benim arkadaş. Arkadaşlar burada da arkadaşlarım, bunlar takipçilerim.
Arkadaşlar ya bırakayım bu yani gidebilirsiniz.
Arkadaşlar Brookhaven'a güncelleme geldi. Eğer bize oyun aynı atarsa güzel olur.
Ya yine ama düzgün çekmiyorsun ki.
Çekiyorum.
Ha öyle çek tamam. Bak şöyle çek bak. Bak.
Tabii ya bırak.
Bak bana kadar güzel çek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapıyoruz.
Bugün Brookhaven oynayacağız.
Ama tam öyle çek.
Hadi hadi.
Bak biraz aşağı.
İyi.
Tam öyle iyi.
İyi.
Bana birisi mi katıldı? Arkadaşlar Güney'in karakteri böyle gösterelim.
Hadi gidelim.
Şimdi banka soyacağım ben.
Nereye gidiyoruz? Banka mı soyayım? Yok soymayalım. Bugün
Arkadaşlar ya ama hiç hayatımda soymadım, artık öğrendim Güney'den. Güney'den öğrendim.
bankaya gitme.
Güney'den öğrendim.
Bak video durdurayım mı?
Hayır, ev almaya gideceğim.
Gitme bak. Hadi bakalım.
Benim burada özel koşmam vardı, o nerede?
Ben işi iptal ettim ya.
Niye? Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar hangi ev alayım?
Arkadaşlar sizden bugün 150 bin like bekliyoruz. 150 bin.
Ama yine bak çok uzak.
150 bin like bekleyeceğim sizden.
Güzel mi çekiyorsun bak takipçiler beğenir.
Çekiyorum çek.
Tam öyle.
İzleriz.
Evet böyle. Burada kal, tamam mı?
Tamam.
Oldu.
Arkadaşlar beğeni atarsanız çok sevinirim.
Hı.
Beğeni atın.
Seçeyim mi? Seç.
100 bin olalım. Güzel olalım. Evimize yaprak görünmez girdi. Garajımıza girmiş.
<laughs>
Recep İvedik arabası kullanıyor da.
Başka arabalar da kullanabiliyor.
Atan doğru bak, Atan götünü çekti.
Arkadaşlar bakın artık benim ehliyetim var Roblox'tan.
Kapını kilitli kız.
Kilitledim ya.
Değil mi yani? Ha, kilitledin.
Kilitledim bak. Hı. Arkadaşlar bu araba çok güzel. Bak bu araba çok güzel, yeni çıktı.
Hayır. Hayır dedim.
Bu arabayı modifiye edebilirsin.
Atahan.
Yok ya. Allah. Arkadaşlar bak ama yamuk ehliyetim var ama ehliyetim sürüşüm var değil mi yine?
Evet tabii düzgün tutarsan düzgün çekeceğim. Tabii tabii öyle dursun.
Sanki şey Tofaş gibi ya. Bu Tofaş.
Bu Tofaş lan galiba.
Bence de oğlum. Tofaş'a bence de. <laughs> Patron bebek. Ay. Bana hastaneye geldim. Güney çok acıyor. <gasps> Güney oraya süpürmem lazım.
Ne?
Bak yangın.
Evet hadi bak biz iyiyiz. Orayı yakmışlar ya. Yanıyor, Allah kahretsin.
Hızlı hızlı olmalıyım.
Ya bu şuradaki saçını geri atar mısın? Şu saçını.
Bu yakmıştır bence bacaksız. Çünkü bak ne kadar hileci görünüyor. Lan oturuyor bir de ya. Yardım et ya. Büyümüşsün zaten. 19 yaşındaymış bu çocuk.
Ben otururum.
Süpürdük değil mi? Bir tane kaldı.
Adam motorunu çek.
Değil mi?
Çek bunu arkaya koy.
Gerçekten de ya.
Atan da orada Atan. Atan kamerayı salla. Seni çekiyor. El salla kameraya.
Çekme.
Ama ben sallamıyorum. Akşam Atan siz çekiyorum çekiyorum.
Yine video çekin değil mi? Arkadaşlar biz görevimizi yaptık. Bir de
Şuradaki ya şuradaki yeşil arabayı çal. Çocuğun arabası çal.
şu dolu mu?
Çal çal dolu değil. Sür. Sür bakayım. Ha, sür.
Aa!
Hoppa.
İçeriden sürme. Takipçilerimiz diyor dışarıdan sürüyorsun.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar ben böyle süremiyorum ya.
Tamam gel biz kendimiz.
Tuhaf geldi şiir araba bile. Arkadaşlar hastanede çocuğumu almaya gidiyorum. Karım yani dün doğum yaptı hastanede.
Ya bunun karısı yok arkadaşlar, yalan söylüyor.
Şaka şaka. Ben bebek evlatlık edeceğim burada çünkü evlatlıklar bitmiş. Yeni doğan bebekleri alacağım tek. Yeni bak doğan bebek.
Yeni doğan. Yeni doğan. <laughs> Yeni doğan.
Ay. Ay ben bu açık terlini alacağım.
Ben
Benim babasının kodu. Oy kurban oldum bana ona. Bak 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 bak. Bakıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
görüyor arkadaşlarımız.
Ben bunu alacağım.
Takipçilerim ne seçiyor?
Arkadaşlar bebeğimi sarı kapladım.
Bak bir tane bebek var. Bebeğin gitmiş bezle örtmüş ya. Hava kışta mıyız biz?
Ben böyle yapacağım. Bak bebeğin çok daha çok. Tamam arkadaşlar, sizin için yapıyorum.
Gitmiş bir de bebeğin üstünü örtmüş. Kızım biz kışta mıyız?
Evet.
Yü yazdıyız.
Brookhaven'ın bebekleri böyle ama ne yapalım biz ya?
Hı.
Yönetmen öyle yapmış. Bu oyunda yönetmen var mı Güney?
Tabii oyunun kurucusu var.
Kuralı var. Çiğnersek ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Ben çiğnerim. Vallahi. <laughs> Karım burada değil doğum yaptı.
Ya bu düğün yapmadı düğün.
Dünya. Arkadaşlar ben kendime gidip karı bulacağım. Karı karı.
Yaprak kaydıracak, hızlı oyna. Hadi bir eve git.
Hayır.
Evde ya eve git. O video kapanacak hemen biraz sonra.
Eve gidiyorum tamam.
Eve ışındım.
Eve girmiştim. Ama yine sen çok yavaş oynuyordun. Ben seninkini öyle mi diyordum?
Hadi hadi.
Şöyle yapacağım arkadaşlar, çok zorlanıyorum ekranda. Arkadaşlar bakın burada gizli yer var, siz bilmiyor musunuz? Arkadaşlar Roblox oynuyorsanız lütfen kalp atın.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik evde.
Yine bana yaprak bay baydı.
Sizler durun. Yaprak bay bay de.
Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay arkadaşlar, sizi seviyoruz. İki video yayınlayacağım hemen. Yayınlayacağım ya bugün yayınlayacağım ya bugün.
Yine düzgün tut. Tamam kapat kapat.
Yayınlayacağım.